Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Asphalt sekiz Airborne'un yirmi beşinci bölümüyle birlikteyiz. yirmi beşinci bölümden de devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, yani bu seriye devam ediyoruz. Oyna diyelim hocam. Hemen e, altıncı sezona geçeceğiz bu bölümde. Şöyle gördüğünüz gibi McLaren Efsaneler sezonu var. E, McLaren Efsaneler sezonundan e, beş yıldızımızı alıp e, altı yüz, e, şey beş yüz yetmişte açılıyordu altıncı sezon. E, Ve altıncı sezonu açmamız için oradan yarışlarımızı, yarışlarımızı yapıp yıldızımızı alıp açacağız arkadaşlar. Burada e, beşinci sezonda görüyorsunuz, burada kazanacağımız bir yıldız kalmadı pek. E, var da araba alırsak alabiliriz. Yani araba da almayacağım yani bu bölümde. Araba almadan geçebileceğiz orayı. McLaren'la girebiliyoruz. Şöyle girelim, bakın gördüğünüz gibi bin metre drift yap diyor, enkaz yok diyor. Ee, ve sana beş yıldız vereceğim diyor. Yani gördüğünüz gibi McLaren M bir dört A. Bununla yarışa başlayalım. Ee, McLaren'a özel bir sezon var arkadaşlar. Ee, McLaren arabalarıyla oynuyorsunuz ve yıldız buradan toplayabiliyorsunuz. Ben de bunu yeni keşfettim, bilmiyordum çok. Baktım, e, buradan yıldız almak varken ben niye oradan şey yapayım dedim. Ee, oradan yıldız arayalım dedim. Buradan direkt altıncı sezonu açacağız. altıncı sezona geçiyoruz bu bölümde hocam. Devam. Drift yapalım hocam. Devam. Driftimizle. Evet, güzel. Şöyle driftimizi yapa yapa gidelim. Ve altıncı sezonumuzu açalım hocam. Mükemmel. Gel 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 gel. Hop. Tamam, bunu aldım. Bir driftimizi bir yaptık. Geliyorum. Boom. Sen bir git. Sen de bir git. Sen de bir defol. Hayır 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 hayır. Sen de bir git. Sen de bir git hocam. Yok ol. Güzel. Şimdi birinci olarak bitirmemiz lazım. Bütün görevleri yaptık. İyi ki bu arabayı almışız. Bayağı bir yıldız verecek bize inşallah hocam. Devam ki. Devam ki. Devam ki. Bu arada e, video başlangıcında gördüğünüz Maserati'yi de aldım. <laughs> Yani üç yüz altmış beş bin para verdik ona maalesef. Ve e, şey yaptım yani. Onunla da beş yıldızlık bir yarışı yaptım. McLaren'la da yarışabiliriz. Göstereyim size onu. Ve yani nasıl bir araba olduğunu merak edenleriniz vardır. Şöyle. Mükemmel sürüş hocam. Devam. Bu. Geliyorum. yirmi beşinci bölümden devam ki hocam. Asphalt sekiz Airborne serimize.
Şöyle gidelim. Gidiyorum birader. Yardırdım ha. Nitro ile yardırıyorum şu anda. Yardırma makinesi hocam. Yardır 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 yardır. Ve dolmadı. Okey. Şöyle gidelim. Nitro'yla. Şu rakipler elensin de o rakiplerin elenmesini bekliyorum. Rakipler elendiğinde e, yarışı kazanmış olacağız. Güzel ilerliyorum. Devam ki ve pompa ki arkadaşlar. Evet. Güzel gidiyor ha araba. iki yüz altmış basıyor bence, idare eder. Yardır. Mükemmel sürüş. Bayağı bir mükemmel sürüş aldık ha. Hadi abi, hadi abi. Yok olun artık. Daha üç tane elenecek kişi var. Buraya bir de otobüs motobüs koymuşlar çarpalım diye. Allah'ın belaları. Haydi hocam. Bakalım mükemmel sürüşte doldurabileceğiz mi nitro çubuğunu. Devam. Neyse boşver. Yardır hocam. Şöyle bir drift. Ye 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 ye. Drift yapa yapa gidelim. Mükemmel. Güzel araba ya gerçekten. Yani yüz bine mi yüz seksen bine mi ne aldım? yüz seksen bine aldım bunu. yüz seksen bin kaynaştırma parasına. Gerçekten mükemmel oldu. Şöyle gidelim. Güzel. Yarışımızı kazandık ve beş yıldızımızı da, yıldızımızı da aldık arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Sezonu açmak için buradan mecbur almamız lazım hocam. Bakalım altıncı sezona geçişte ne kadar yıldız verecek bize. Evet, şuradan devam edelim. Tetiklenen kusursuz nitro on ve şu kadarlık yarış süresini geç diyor. Tamam. Devam. on tane kusursuz nitro. Bu da son yarış zaten. Bunu kazandık mı açılıyor sezon. Devam ki. altıncı sezonda yani bir beşinci sezona geçişte iki yüz elli bin mi üç yüz bin mi ne vermişti? üç yüz bin vermişti. Bunda da bir dört yüz bin verir herhalde, bilmiyorum. dört yüz bin, beş yüz bin verirse büyük olur.
Şöyle devam edelim. Hop. Sakin, sakin. Biraz nitro dolduralım. Doldur hocam. Kusursuz nitroları yapalım. Şöyle. Güzel. Hayır, hayır, hayır. Bir dakika, sakin ol. Tamamdır. Şöyle gidelim. Güzel. Görevi tamamladığımıza göre artık bir dakika. Birinci olabiliriz hocam. Şöyle bir gidelim. Yani şu kadarlık yarış süresini geç diyor da onu geçemezsek yani bir daha oynayabiliriz belki. Ya da oynamaya da gerek kalmayabilir. Şöyle hocam yardır. Yardıranzi. iki yüz yetmiş basıyoruz. Şeyle güzel. Adamla arkamızda hemen. Yani iki yüz seksen beş basaydın bari. Nitro ile iki yüz yetmiş, yüz on kilometre daha hızlı gidiyor. Tamam neyse. İşimizi görüyor hocam araba, yani sıkıntı yok. Devam ki. Ve iki turmuş lan. Doğru. Ona hiç bakmamıştım ben. İki tur, iki tur. İki tur. Devam ki ve pompa ki hocam. İki turdan ikinci turu da bitirelim. Ondan sonra altıncı sezonumuzu açalım hocam. Mükemmel bu şekilde. Devam edelim. Devam ki hocam. Evet. Şöyle gidiyorum. Hop. Oh yeah. Bum. Geliyorum. Geliyorum. Devam edelim.
Son tur. Hadi son tur. Hadi birader. üç yıldız aldık ama ya. üç dört yıldız aldık. Gerisi önemli değil. dört yıldız iyi. Evet, yeterli bize. dört yıldız yeterli. Tamamdır, devam ki. Buradan dört yıldızımızı da aldık. Mükemmel. Ve hocam altıncı sezonumuz açıldı. Gördüğünüz gibi altıncı sezona özel üç yüz binde para verdi bize. Bayağı bir de yarışta açıldı lan. Güzel güzel. Bayağı iyi. Daha çok şuradan kasabiliyoruz değil mi? Lan bir dakika. Aynen, buradan da yarış marış kasabiliyoruz. Ee, güzel. Buradan şunu da oynayalım hadi. Enkaz yok diyor. Tamam. Şuradan yıldızımızı da alalım. Yani bir McLaren arabası aldığımızda bunları full yıldızlarını alırız buranın. Bir tane McLaren alacağım. Ha, geçen sezon da üç yüz bin verdi. Bu sezon da üç yüz bin altın verdi. Yani az bence abi üç yüz bin altın ne? Fazla ver yani üç yüz binden. Şöyle bir dönelim. Devam ki ananın. Devam ki ve pompa ki hocam. Tamam, şöyle gidelim. Şöyle bas. Bas bas ananın, dur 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 dur. Şöyle gidiyorum. Hop, sakin bro. Şöyle driftimizi yapalım ve buradan aşağıya atla hocam. Boom. Güzel an indik aşağıya. Güzel. beş yıldız alabil beş yıldız alabileceğiz mi acaba buna? Bu arabayı da yükseltelim ya. Yükseltmemiz lazım bunu. Buna parça lazım. Fullleyeceğim bunu.
McLaren'cım. Bir üç yüz üç yüz otuz falan bassın da mükemmel olur. Yardıranzi. Hop bum. Yardır hocam. Güzel. Kaç yıldız? beş yıldız mı aldık? dört mü? Tamam, dört almışız. Sıkıntı yok hocam. Devam ki. Motosikletler karada arabaları enkaza çıkaramaz. Doğru. Tamam. Burada beş yıldız aldığımızda açılıyor. İhtimal. Tamam. Şöyle yeni yarışlarımız açıldı hocam. Şimdi şuradan da bir şey yapayım. Şu yarışı da size göstereyim. Şu arabayla yapmıştım. Burada ne yarışı? Şu. Maserati aldım. Bakın boyası da şu. Hocam boyası şu muydu? Şu muydu? Şuydu herhalde boyası. Bakın renkleri sarı. Bilmem ne. Siyah kullandım. Siyah da bayağı güzel. Şunda bir yarış yapalım şurada. Yani sezon açılsın diye yapmıştım. Güzel yarış. Eğlenceli bir yarış olduğu için bir daha yapacağım. Tam anlamıyla altıncı sezona yirmi altıncı bölümde geçeriz. Yani beş, altıncı sezondan bir iki tane yarış falan yaparım. Daha fazla yapmayacağım. Bas hocam. Şöyle. Şöyle ilerliyorum. Devam ki hocam. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hop yardır. Nasıl araba arkadaşlar? Ben beğenmedim hızını. Yani iyi de abi hızı yani. üç yüz dokuz mu ne, üç yüz on mu ne basıyor abi? Bu ne ya? üç yüz altmış beş bin lira ben para verdim buna. Ayıp değil mi lan? Cık. Bu kadar mı yani? Bu kadar az basamazsın abi ya. Bu ne? üç yüz altmış beş bin lira para verdim, üç yüz dokuz basıyor ya. Hadi üç yüz on olsun yani. Nitro la o bile. Nitrosuz üç yüz basıyor. Lanet bir dandik bir araba ya. Görünümünü güzel, tam görünümünü beğendim de hız yok yani. Görünümü olsa ne yazar? Formula bir arabası geçecek neredeyse bunu. iki yüz altmış basıyor haliyle. Tamam.
Güzel hocam. Güzel yarıştı. Devam edelim. Geç ileri. İleri. Mükemmel bir şekilde devam ediyoruz. Evet. Yarışımız da buydu. Şunu da göstermedim. Ee, şu da e, aldığım bir araba. Bunu da bir kaça almıştım vallahi unuttum gitti. Bunu da sezon açılsın diye oynamıştım. Renkleri de bu. Göstereyim. Tamam. Bir de şununla oynayalım. Sizin göstermediğimiz, oynamadığımız yarışları oynayalım burada. Dırırım. Dırırım, dırırım. Venice. Devam. Üf, şu araba da güzel ya. Para yatırıp alınmalı araba. Para yatırılsa alınır o araba yani. Bir jeton alacağım ya. Yani Asphalt sekizden bir jeton alacağım. O jetonla satılan arabalardan da almam lazım. Böyle. Geliyorum bro. Sakin ol. Senin içinden geçeceğim. <laughs> Devam hocam. Güzel. Hop, sakin bro. Araba nasıl arkadaşlar? Ananın. Yani araba idare eder. Maserati'den daha güzel bu arada. Daha hızlı. Görünüm olarak Maserati, hız olarak bu daha iyi. Bunu kaç basıyordu bu ya? Geliyorum. Kaç basıyordu lan bu? Bir dakika. Max hızını göstereyim. üç yüz dört ne basıyordu herhalde bu. Hız olarak Maserati daha iyiymiş lan. Bir dakika. Tam bir hızını göremiyorum ki. Düşüp duruyor. Yok, Maserati daha iyi. <laughs> Pardon. Maserati'cim özür dilerim. Sen daha iyi bir arabasın buna göre. Evet. Ama bu daha pahalıydı Maserati'den arkadaşlar. Söyleyeyim. Bunu kaça aldım bilmiyorum ama. Fiyatını bilenler bu arabaların yorumlara yazabilir. Çarpıyordum. Fiyatını biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Devam ki hocam. Evet ki. Evet, şöyle gidelim. Güzel. Kazandık. Evet arkadaşlar, buradaki yarışı da göstermiş oldum. Buralarda yaptığımız zaten yarışlar hepsi. Neyse. Ne kadar olmuş? yirmi dakika olmuş videomuz. Bence bu kadarlık ee, yeter mi? Hadi bir, bir tane yarış yapalım. Açtım yarış yapmadım olmasın. Alınan nitrolar dört, drift mesafesi bin beş yüz. dört tane nitro, bin beş yüz metre drift yapalım. Bu e, ilk yarışımızı yapalım ve sonra da videomuzu bitireceğim arkadaşlar. Sonra devam ederim. yirmi altıncı bölümde. Dırırım, devam ki. Şöyle bir driftimi atarak gideceğim. Yavaş yavaş atarım ben hocam driftimi. Sıkıntı yok bana. Hop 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 hop, sakin. Ve güzel. Driftimizi atalım. Geliyorum lan. Defolun gidin lan buradan. Oo. Sakin verdim. Ananın dur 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 ananı. Tamam. Niye bu kadar abarttım lan? Bir şey yok. Alt tarafı uçuyorum ya. Bazen fazla abartıyorum arkadaşlar. Lan dur bir. Sakin ol. Hayır hayır hayır. Hop. Güzel uçtum. Evet. Yardıranzi. Güzel. Adam tam uçacaktı ve Aa, geliyorum. Ya ağzına var ya şu attıracağım. Aa, güzel döndüm. La oğlum bak yürüyün gidin artık ya. Ne iğrenç bir map bu.
Nitro ver lan. Nitro versin de bitireyim şu. Nitro alamadım ki görev yapacağım diye. Tamam. Yarış tamamladık. Güzel. Sonunda ya. Bu ne biçim map lan? Tam kaza yapmalık ya. Güzel. yedinci sezon kaçta açılıyordu ya? Onu bir bakmam lazım arkadaşlar. Bir dakika. yedinci sezon altı yüz seksen beş yıldızda. sekiz yüz dokuz. Yani bir üç sezon sonra oyunu bitiriyoruz yani. Pagan istiyor falan filan. Bunları almamız lazım. dokuz yüz bine bunu satıyor. Bunu alıp beş yıldız alabilirsin diyor. Bu ne? dokuz yüz ananın ağzı artık yani. <laughs> Evet. Bu ne? Ne kadarmış? dokuz yüz otuz beş. Ee, bu dokuz yüz doksan. Oha. Bu bir milyon. G T R Nismo'nun yarışı. Yani şurada beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş yıldızlık bir yarış var. Yani neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Bu videoda da, eee, altıncı sezonu açmış olduk. Umarım beğendiğiniz, umarım eğlendiğiniz bir video olmuştur. Bunları niye alamıyoruz lan? Neyse. Like atıp abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.